Evet arkadaşlar, bu videoyu çekmemizin nedeni 501 izlenmeye ulaştık.
Ve özel etkinlikler açıldı.
Evet.
Mesela Pokemon Go savaşlar olacak, takaslar olacak. İnanmayacaksınız gördüklerinize.
Ve maç Pokemon
Ve yapabilirsek PKX'de, evet PKX'de sevenler PKX'de oynayacağız.
PKX'de roleplay. Ve aynı anda Minecraft
Ta and gelişmiş end.
De serisini yapacağız.
Evet.
Zaten bu videodan sonra hemen çekeceğiz. Siz farklı zamanlarda izleyeceksiniz. Yüklenme yüzünden ama neyse. Ve bunların hepsi olurken, pışı pışı olurken bu videonun neden çektiğimizi zaten biliyoruz diyebilirsiniz. Ve videolarda söylemiştiniz. Ama belki o videoları izlemeyen şeyler var ve ben de bir baktım 501 izlenme olmuş. Çok heyecanlandığım için çekiyorum. Çünkü aşırı heyecanlandım. Neyse.
Bay bay.
Evet.
Şaka.
Görüşürüz.
Bay bay.